Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, nasıl yetenek avcısı elde ettiğimi soran arkadaşlar oluyor. Onun için hani bir video çektim arkadaşlar. Daha öncesinde bana dört yıldızlı yetenek avcısı Konami hediye etti. Ben de hem onun kaydını almıştım. Hani bunu gösteririm diye. Şimdi de fırsatını bulmuşken anlatayım dedim arkadaşlar. Ben gün içerisinde çok fazla klasmanda maç oynatıyorum. Hani kendim oynayamasam da o kadar. E, klasmana girip sim ile maçlar oynatıyorum. Takım kuruyorum. Benim takımım sim ile maçlar oynuyor. Kurduğum takım da e, beyazlardan ağırlıklı oluşuyor arkadaşlar. E, daha önceki videolarımda da göstermiştim. Düşük bütçeli bir takım kuruyorum. Ve onunla da maçlar oynayıp çokça G P kazanıp işte yükseldikleri zaman da G P kazanıyoruz. Maç sonunda da G P kazanıyoruz ve ayrıyeten her maç sonunda da yetenek avcısı kazanıyoruz. İşte bu yetenek avcıları bazen dört yıldızlı olabiliyor. Son iki ay içerisinde yaklaşık olarak bana yirmi tane dört yıldızlı yetenek avcısı hediye etti Konami. E, bunun da sebebi çok fazla maç oynuyorum. E, muhakkak haftada bir kere, iki kere yetenek avcıları dört yıldızlı geliyor. Hatta bir gün üst üste vermeye başladı. Şaşırmıştım. iki üç tane yetenek avcısını ardı ardına verdi o gün. Normalde onu pek yapmaz ama, e, bazen öyle sürprizleri de oluyor. Son iki ay içerisinde de bir tane beş yıldızlı Amerika kıtasının, e, Amerika vatandaşı olan futbolculara ait, e, beş yıldızlı yetenek avcısını hediye etti. İşte başta Messi, Agüero gibi topçular var orada da. Harika bir yetenek avcısı o da beş yıldızlı olarak. E, peki bunları nasıl alıyorum derseniz aynen video oynatayım. Onu da göstermiş olayım arkadaşlar. Herhangi bir maç oynadım klasmanda. Hatta berabere kaldım. Yani öyle galibiyet de almamıştım. Fakat klasmanda seksenlerdeyim arkadaşlar. Onu da altını çizeyim. İleriki klasmanlarda güzel hediyeler ediyor, veriyor. Bakın dört yıldızlı faydalı oyuncular pozisyonunda yetenek avcısı hediye etti. Bunlar değişiyor. Bazen, e, gizli forvet oluyor, bazen göbek oluyor, bazen stoper oluyor. E, birçok farklı yetenek avcısını rastgele veriyor Konami bize. Herhangi bir maç sonunda hediye etti gördüğünüz gibi. Hani hatta berabere kalmışım yani. Takım da bu. E, çok düşük bütçeli, beyazlardan ağırlıkta kurulu bir takım. E, klasmanda olduğumu da göstereyim arkadaşlar. Bakın klasmandayım. Şu an klasmanda on dokuz puandan, e, on altı puanı almışım. üç puan da alırsam üst klasmana geçmem gerekiyor ama inanın, e, seksenlerde falan çok zor oluyor üst klasmana geçmek. Hala oralardayım. Takımı da son olarak göstereyim arkadaşlar. Takım da bu. Hani ahım şahım süperstarlar yok. Bu takımla ben maç oynatıyorum. Ve bu takımla açıkçası arkadaşlar, e, bu kadar yetenek avcısını kazandım. Yetenek avcısı yuvam, e, her akşam ya da her gündüz vakti dolabiliyor. yüz elli tane maksimum yetenek avcısı barındırabiliyoruz.
Ben dolduğu zaman da bir ve iki yıldızları siliyorum. üç, dört, beşleri tutuyorum elimde arkadaşlar. İleride hani güzel kombinasyonlar yapıp iyi futbolcu düşürebilmek için. Yetenek avcılarını ben şahsen böyle elde ediyorum. Ama müzayededen de uyguna, e, alabileceğiniz G P'lerinizle alabileceğiniz yetenek av-, yetenek avcısı olursa da değerlendirebilirsiniz tabii ki. Ben oradaki yetenek avcılarının fiyatları çok yüksek olduğu için özellikle beş yıldız yetenek avcıları yani yüz bini geçiyor çoğu zaman. Bazen hani iki yüz binlere ulaştığını da görüyorum. Açıkçası o kadar vermem. Onu yapacağıma top açılımıyla almayı tercih ediyorum. Hani bu benim şahsi görüşüm, şah-, kendi fikrim. Ben oradan o kadar yüksek, e, fiyatlarla G P vererek yetenek avcısı almıyorum. Ha, belki ucuza uyguna bir yetenek avcısı düşerse tabii ki olabilir arkadaşlar bu. O da sizin kararınız. Saygı duyarım. E, benim ama yetenek avcısı kazanma şeklim bu arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi maç sonlarında hediyeden yetenek avcılarını biriktiriyorum. Ne kadar çok maç oynarsak ya da oynatırsak simile o kadar çok yetenek avcısı kazanırız ve bunların bazıları dört yıldızlı olabilir. Belki kim bilir beş yıldızlı da bir gün hediye edebilir. Ee, bana bir kere oldu. Belki de hiç olmayabilir bundan sonra. Ee, bundan sonra da gelir mi diye merakla bekliyorum. beş yıldız yetenek avcılarını elde etmek gerçekten çok zor bu arada. Soru ve görüşleriniz varsa arkadaşlar yorum kısmına yazabilirsiniz. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere.